Sosyal medya, insanların hayatında önemli bir yer tutmaktadır ve günlük ortalama iki saatimizi sosyal medyada geçirdiğimiz gözlemlenmiştir. Ancak sosyal medyanın kullanımı bazı olumsuz sonuçlar doğurabilir. Araştırmalar, sosyal medyanın stresi azalttığı düşüncesiyle başladı ancak gerçekte durumun farklı olduğunu ortaya koydu. Twitter'daki stres dolu paylaşımlar insanların üzerinde olumsuz bir etki bırakıyor. Endişe, huzursuzluk, uyku bozukluğu ve konsantrasyon güçlüğü gibi belirtilerle başa çıkmak zorunda kalıyoruz. Depresyonla ilişkisi de tartışmalı. Kimi araştırmalar depresyonla sosyal medya arasında bir bağlantı kurarken, diğer çalışmalar sosyal medyanın pozitif bir şekilde kullanılmasının mümkün olduğunu gösteriyor. Ancak moral bozukluğu, değersizlik hissi ve umutsuzluk gibi depresyon belirtileri sosyal medya etkileşimlerinin kalitesiyle ilişkilendiriliyor.
Merve Özdemir, sosyal medyada resim paylaşarak kendini ifade eden ve başkalarından ilham alan bir ressam. Beğenilerle kendine güvenini artıran Merve, daha yaratıcı çalışmalara yönelmiştir. Ahmet Yılmaz, sosyal medyada depresyon grubuna katılan Ahmet, benzer durumu paylaşan insanlarla iletişim kurarak destek aldı. Sosyal medya, onun yalnız olmadığını hissetmesine ve depresyon belirtilerini azaltmasına yardımcı oldu. Ece Karaca, İlgi duyduğu konuda sosyal medyada araştırma yaparken uzman biriyle iletişim kuran öğrenci Ece, aldığı bilgilerle akademik başarı ve kariyer planında ilerledi. Sosyal medya, Ece'nin geleceğe yönelik umutlarını güçlendirdi. Emre Kaya, arkadaşlarının paylaştığı fotoğraflarla kendini çirkin hisseden Emre, sosyal medyanın etkisiyle özgüven kaybı ve beden memnuniyetsizliği yaşadı. Selin Demir, iş arkadaşlarıyla sosyal medyada yaşadığı tartışma, hakaret ve tehdit içeren mesajlarla Selin'in stres seviyesini artırdı ve iş performansını olumsuz etkiledi. Ali Can, çok fazla oyun oynamak için sosyal medyaya zaman harcayan Ali, dikkat dağınıklığı ve şiddet içerikli görüntüler nedeniyle uyku sorunları yaşadı. Hem zihinsel hem de fiziksel sağlığı tehlikeye girdi. Sosyal medya, iletişimi kolaylaştırabilir, dünya genelindeki olaylardan haberdar olmamızı sağlayabilir ve birçok olumlu etki yaratabilir. Ancak kullanımının bilinçli ve dengeli olması ruhsal sağlığımızı korumak adına önemli.